Doğduğun anda sana bir numara verildi. T C kimlik numaran. Bu numara seni tanır. Nerede doğduğunu bilir, nerede yaşadığını bilir, hangi okula gittiğini, ne iş yaptığını, ne kadar kazandığını, sağlığını bilir, aileni bilir, geçmişini bilir ve artık tüm bu bilgiler tek bir yerde toplandı. Adı e-Devlet, kolaylık dediler, hız dediler. Ama kimse şunu sormadı. Bu sistem sana mı hizmet ediyor, yoksa seni mi izliyor?
Vatandaşlar artık internet aracılığıyla bütün kamu hizmetlerinden yararlanabilecek. Devletin kısa yolu diye adlandırılan ve kamu hizmetlerinin elektronik ortamda tek adreste sunulmasını sağlayacak E-Devlet Kapısı projesi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından yarın hayata geçirilecek. E-Devlet hayatımızı nasıl değiştirecek, ne gibi kolaylıklar sağlayacak ve bilgi toplumuna geçiş sürecine nasıl etki edecek?
Yıllarca sustuk, yıllarca izledik, yıllarca bize gösterileni gerçek sandık. Yüzümüzü boyadılar, gerçeği perdelediler ve biz buna ilerleme dedik. Ve belki de artık çok geç kalmış olabiliriz. Başta zorunlu değildi. Kimse seni mecbur bırakmadı. Kolaylık dediler, hız dediler, ilerleme dediler. Ve biz inandık. Çünkü her şey masum görünüyordu. Ama şunu kimse söylemedi. Bu sistem neden tek bir kapıda toplandı? Neden tüm hayatımız tek bir girişe bağlandı? Eğer bu sadece bir kolaylıksa neden başka ülkeler her şeyi tek bir uygulamaya toplamadı? Amerika neden yapmadı? Avrupa neden yapmadı? Çünkü mesele sadece hizmet değildi. Mesele kontroldü. Mesele izlemekti ve biz yıllarca bunun farkına varmadık. E-Devlet bir günde kurulmadı. Adım adım geldi. Sessizce geldi. Ve bugün artık geri dönüşü zor olan bir noktadayız. Gerçeği sorguluyorsan abone ol. Bu seri devam edecek.